Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere YouTube'da canlı yayınlarınızı nasıl izleyici atabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz ve URL kısmına smmpanelci.com yazıp giriş yapıyoruz. Daha sonra buradan kaydol butonuna tıklıyoruz. Kaydımızı oluşturuyoruz ve giriş yap butonuna basıyoruz. Panelimize giriş yaptık arkadaşlar. Buradan YouTube'u buluyoruz. Gördüğünüz gibi 3 tane canlı izleyici servisi var arkadaşlar. Bakın 15 dakikası 1000 adeti 5 lira. Siz mesela isterseniz 50 tane atın. 27 kuruş para veriyorsunuz. 60 dakikası 22 lira 1000 adeti. Diyelim 25 tane izleyici atıyorsunuz. 50 kuruş veriyorsunuz. Sadece bir saatine. Yani çok ucuz. Başka ne var? 60 dakikası 35 lira 1000 adeti. Bu da gene böyle bakalım. 43 kuruş 50 tane 50 izleyici. Aynı şekilde buna da bakalım. 16 lira arkadaşlar. Bu çok çok ucuz. Ne yapalım? Bir dakikası 10 60 dakikası 16 lira. 15 dakikası 4 lira arkadaşlar. Yani gerçekten çok çok ucuz. Diyelim 100 tane izleyici atıyorsunuz. 40 kuruş veriyorsunuz. Hiçbir şey. Tabi sipariş vere ya buraya mesela YouTube yayın linkinizi yapıştırıyorsunuz. İstediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Sipariş vere basıyorsunuz ama bakiye eklemelisiniz. Kredi kartı ile istediğiniz miktarı ya da havale ile istediğiniz miktarı ekleyebilirsiniz. Şuradaki bana 250 lira üstüne %3, 1000 lira üstüne %5 ekstra bakiye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bayilik paneli kiralayarak aylık 300 lira ödemesi vardır. Böyle bir siteye sahip olabilirsiniz. Bayilik paneli için açıklama burada. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. %5 ile %10 arasında size indirim sağlıyoruz tüm servislerde. Siz bizden ucuza satın alıyorsunuz ve kendi müşterilerinize daha pahalıya satarak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde YouTube'da canlı izleyici atabilirsiniz.